Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'nin güzel bölgelerini ve sektörlerini hep birlikte tanımaya devam ediyoruz. Bugün Doğu'nun güzel şehri Siirt'ten sizlere sesleniyoruz. Siirt'te su sektöründe hizmet veren Lokman Bey ile birlikteyiz. Lokman Bey'i hep birlikte tanıyalım. Lokman Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler de sizi ve Siirt'i gördük, daha iyi olduk. Teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Lokman Ertan, e, Siirtliyim, Eruh ilçesindenim. Ee, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Bu şey, evli iki çocuk e, babasıyım. Bu sektöre iki bin on sekizde girdik. Ee, özellikle suyla ilgili e, hem bölgemizde hem de bulunduğumuz coğrafyada suyun önümüzdeki dönemde çok e, rağbet görecek bir sektör olduğundan kaynaklı biz de bu sektöre girdik. Yaklaşık e, üç dört yıldır bu sektördeyiz ve gittikçe de bu sektörde büyüyoruz. Hem marka değerimizi artırıyoruz hem de Siirt'te özellikle kaliteli su vermenin de aynı zamanda gururunu yaşıyoruz.
Peki Siirt halkına nasıl hizmetlerde bulunuyorsunuz?
Ya özellikle biz hizmette sınır tanımıyoruz. Yani yedi yirmi dört çalışıyoruz. Hem evlere hem iş yerlerine, diğer farklı kurumlara biz her her saat ve hangi saatte isterse hizmet veriyoruz. Dolayısıyla bu hizmetimizden kaynaklı aslında Siirt halkının da bu konuda bayağı bir takdirini de kazanmışız şu ara.
Bu suların boyutlarından bahseder misiniz?
Sularımız on, yüz seksen bardak suyumuz var, sıfır beşlik suyumuz var, beş litrelik suyumuz var, bir buçuk litre suyumuz var. Şu anda on dokuzda dabacına geçmedik ama en kısa sürede bu sektöre de bu iki ürünü de biz piyasaya sunacağız.
Peki bu suların P H değerinden bizlere bahseder misiniz?
Suyumuz zaten e, beyaz sudan çıkan bir su. Dünyanın üçüncü içme su kaynağıdır e, ve ender sulardan bir tanesidir. Şu anda P H değerimiz sekiz nokta otuz sekizdir. E, suyumuz çok kaliteli ve tamamıyla hiçbir tatlandırıcı ya da ek bir madde koymadan doğal haliyle paketlerini e, hizmete, insanlara hizmetine sunuyoruz.
Peki özellikle su almak gerekirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Ya su alırken özellikle P H'ına dikkat etmek lazım. Birçok markanın hem kullandığı plastik malzeme hem de suya ekstradan attıkları mesela klor gibi farklı maddeleri dikkat etmek lazım. Dolayısıyla mesela bölgede birçok sondajdan üretilen sular da var. Yani özellikle bunlara dikkat etmek lazım.
Bu hizmetten sadece Siirt halkı mı faydalanabiliyor?
Yok, biz şu anda Türkiye'nin birçok yerine e, hizmet veriyoruz. Yani Mersin, Adana, e, Diyarbakır, Antep, Urfa. Dolayısıyla bu bölgenin çoğuna bizim bayiliklerimiz var. Ve bu suyumuz buralarda da tüketiliyor.
Özel anlaşmalı bayileriniz de var değil mi?
Tabii özel anlaşma bayilerimiz de var. Yani mesela Mersin'de üç tane bayimiz var.
Üç bayi şeklinde yürütülüyor. Yeni girdiğimiz bir yerdir ama ciddi anlamda suyumuz talep görüyor orada. Dolayısıyla resmi kurumlarla, askeriyeyle, farklı yerlere de çalışıyoruz.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran özelliklerinizden bahseder misiniz?
Ya diğer firmalarda ayıran özelliklerimiz şu, kısa sürede büyümemiz ve daha çok kurumsal bir kimliğe kavuşmamız. İkincisi birebir müşteriyle, tüketiciyle diyaloglarımız, yaşanan sıkıntılara birebir muhatap olmamız. Dolayısıyla burada bir fark oluştu. Biraz şöyle diyelim, sektörde biz onlarla iç içeyiz. Yani daha çok onlarla iç içe olmamızdan kaynaklı yaşadığımız sıkıntıları daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Yaşadığımız ya da eksik bulduğumuz, kendimizce eksik buldukları daha iyi tespit edip bu sorunları kısa sürede gideriyoruz.
Peki bizim gıda sektöründe, içecek sektöründe en e, titiz olduğumuz konu son kullanma tarihleri. E, siz bunlara özen gösteriyor musunuz?
Tabii bizim şimdi şöyle e, üretim e, yaklaşık petlerin bir senelik bir tüketim süresi var. Yalnız bizde şöyle bir şey var. Biz ihtiyaca göre üretim yapıyoruz. Dolayısıyla o suyu bekletme ya da tarihi geçecek şekilde bırakma gibi durumu söz konusu olmuyor. Tamamıyla üre, şeye dayalı, arz talebe dayalı üretimimiz bu şekildedir.
Tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz biliyorsunuz ki. Siz pandemiye dair nasıl önlemler aldınız?
Ya özellikle çalışanlarımızı bu konuda ciddi anlamda uyarıyoruz. Ee, birebir müşteriye giderken hijyen kurallarına dikkat etmesi, maskeyi takması, yani mesafe kurallarına uyması. Bu konuda biz çalışanlar sürekli bu konuda e, diyalog halindeyiz. Titizlikle bunların üstüne duruyoruz. Çok şükür bugüne kadar da buna benzer ne fabrikamızda ne de birebir bayilerimize ciddi anlamda bir sıkıntı yaşamadık.
Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
E, sosyal hesaplarımız zaten e, Instagram'da Beyaz Su ya da Beyaz Pınar şeklinde e, Instagram hesabımız var. Ya da ile göre de Diyarbakır Beyaz Su Instagram hesabı var. Siirt'in gene il ismi koyarak hesaplarımız var. Facebook'ta sayfalarımız var. E, şey olarak da fabrikanın, kurumun e, kendi kurumsal e, web sitesi de var. O da Beyaz Pınar e, şeklindedir. Yani bizim hesaplarımız da bu şekilde. İnternete girinde bu hesaplar yüzünden direkt bizimle iletişime girip e, bize sormak istedikleri ya da e, ihtiyacı oldukları neyse buradan bizimle iletişime geçebilirler.